Amerika yaptığı açıklamalarla net olmayıp ikili oynamasının ardından yeni bir adım atmaya hazırlanıyor. Sınırımıza üs kuracaklarmış. Hem de askerlerimizi hedef alanlarla beraber. Kokuları gelmeye başladı. Kafanıza inen füzelerin barut kokuları. Kan kokusu almış kurttan farkımız yok. Umarım mesaj alınmıştır. Gara krizinden sonra Amerika, Suriye'nin kuzeydoğusunda yeni bir adım atıyor. Arap medyasının yayınladığı haber gündemi sarstı. Yerel kaynaklar bölgede Amerikan helikopterlerinin uçtuğunu bildiriyor. Irak'ın kuzeyindeki Gara'da on üç Türk vatandaşının cenazesine ulaşılması üzerine Washington'dan gelen eğerli yorumun yol açtığı depremin artçıları sürerken bu kez Türkiye sınırında şimşek yüklü bulutlar çarpıştı. Joe Biden'ın Donald Trump'tan başkanlığı devralmasıyla Türkiye ile ilk büyük krizi yaşayan Amerika, bu kez Suriye'nin kuzeydoğusunda sınır hattında bulunan bir köye Y P G'lilerle birlikte bir üs kurmaya hazırlanıyor. Suriye'nin Haseke vilayetine bağlı Malikiye'de kurulacak üssü ilk olarak Londra merkezli Şarkul Avsat gazetesi duyurdu. Gazetenin kaynağı ise muhalif Suriye İnsan Hakları Gözlemevi SOHR oldu. Irak'ın kuzeyinden Suriye'ye giriş yapan konvoyun görüntülerini yayınlayan SOHR, Ayn Divar köyünde inşa edilecek üs için ilk etapta aralarında zırhlı araçların da bulunduğu elli aracın sevk edildiğini aktardı. Arap medyası, Amerika'nın başını çektiği Uluslararası Örgüt DAEŞ'le Mücadele Koalisyonu'nun iki bin yirmi birin başından bu yana Irak'tan Suriye'ye on birinci konvoyu gönderdiğini bildiriyor. Son konvoy, Ayn Divar'daki üs için El Velid sınır kapısından geçerken, yine Arap medyasındaki haberlerde Türkiye sınırına kurulacak üssün Erbil'deki hava üssünden takviye edileceği belirtildi. P K K'nın Suriye uzantısı Y P G ile işbirliği yapan Amerika'nın kuracağı üs, Şırnak'ın Cizre ilçesinin hemen karşısında. Suriye'nin en doğusunda yer alan Ayn Divar köyü ile Türkiye sınırı arasındaki mesafe yalnızca altı yüz metre. SOHR Ayn Divar çevresinde Amerikan helikopterlerinin uçtuğunu bildirirken, yerel medya üsse yerleşecek Amerikan askerlerinin insansız hava araçları da kullanacağı bilgisini verdi.
Amerika'nın iki bin on beşten bu yana Y P G'lilerle birlikte hareket etmesi ve Suriye'nin kuzeyindeki Y P G'lilere binlerce tırlık silah yardımı, Ankara-Washington hattındaki en önemli sorun. Son olarak Amerikan Savunma Bakanlığı Sözcüsü John Kirby, Y P G'nin Türkiye'nin P K K operasyonuna karşı yaptığı açıklamalara ilişkin bir soruya doğrudan yanıt vermekten kaçındı ve işbirliğinin süreceğini söyledi. Amerika'nın Irak ve Suriye'deki operasyonlarının sadece DAEŞ'le mücadeleye odaklı olduğunu belirten Kirby, uzun zamandır dediğimiz gibi DAEŞ'i yenmenin ve DAEŞ'le mücadelenin en iyi sürdürülebilir yolu yerel güçlerle çalışmaktır. Bizim de ana odağımız bu dedi. Anadolu Ajansı muhabirinin DAEŞ'le mücadelede bu açıklamaları yapmayı meşrulaştırıyor mu sorusunuysa Pentagon sözcüsü Kirby, burada münferit gruplara girmeyeceğim. Biz Suriye'de yerel Suriye Demokratik Güçleriyle çalışıyoruz ve bu değişmedi yanıtını verdi. Y P G çatı ismi olarak Suriye Demokratik Güçleri S D F ismini kullanıyor. Amerika ise altı yıldır Suriye'nin kuzeyindeki operasyonlara katılan Y P G'lilere maaş ödüyor. Anadolu Ajansı Ayn Divar köyünün bağlı olduğu Malikiye'de Amerikan askerleriyle Y P G'lilerin birlikte devreye gezdiğini görüntülemiş, petrol kuyularını işlettiğini bildirmişti. Türkiye'nin Irak'ın kuzeyindeki Gara'da düzenlediği operasyonlarda onlarcası öldürüldü. Bir mağarada on üç Türk vatandaşının cenazesine ulaşıldı. Bunun üzerine Amerikan Dışişleri Bakanlığı, eğer Türk sivillerin ölümünün bir organizasyon olan P K K tarafından gerçekleştirildiği yönündeki haberler doğrulanırsa, bunu olabilecek en şiddetli şekilde kınıyoruz açıklamasını yaptı. Türkiye, Washington'dan gelen yoruma en üst seviyeden ve en sert şekilde tepki gösterdi. Cumhurbaşkanı, hani siz P K K'nın, Y P G'nin, P Y D'nin yanında değildiniz, bal gibi de yanındasınız ve arkasındasınız dedi. Cumhurbaşkanı Amerika'ya sert çıkışının ardından bir kez daha salı günü yaptığı konuşmada operasyona değindi ve İran kuzeyindeki harekat alanının genişleyeceğini söyledi. Amerikan Associated Press Haber Ajansı, Türkiye, İran kuzeyindeki P K K operasyonlarının genişleyeceğine yemin etti başlığıyla dünyaya geçtiği haberde ayrıca Türk askerinin bölgede kalıcı olacağını da vurguladı. yirmi Ocak'ta Amerika'nın başına geçen yeni yönetimle Ankara arasındaki en üst düzey temas bu hafta gerçekleşti. İki ülkenin Dışişleri Bakanları Mevlüt Çavuşoğlu ve Antony Blinken telefonda görüştü. Görüşmenin ardından yapılan resmi açıklamada Washington'daki ton değişikliği hemen göze çarptı. Bakan Blinken, Türk rehinelerin Kuzey Irak'ta öldürülmesine ilişkin başsağlığı mesajını iletti ve ölümlerde P K K'lıların sorumluluk taşıdığı görüşünü teyit etti denildi. En üst düzey temasta Suriye, S dört yüzler, Doğu Akdeniz, ikili ilişkiler gibi başlıklar gündeme gelirken, Reuters haber ajansının başlığında Cumhurbaşkanı'nın evlere şenlik yanıtının ardından Amerika'nın Türkiye'ye yeniden güvence verdiği belirtildi.
Amerikan Associated Press haber ajansı ise Türkiye Amerika'yı P K K'yı desteklemekle suçluyor başlığını kullandı. Eğer biz sizinle NATO'da berabersek, eğer biz sizinle dünyada, NATO'da bu birlikteliğimizi sürdüreceksek, bize samimi davranacaksınız cümlesini aktardı. Associated Press haberin sonunda Amerika ve Avrupa Birliği tarafından P K K'nın bin dokuz yüz seksen dört yılından bu yana on binlerce insanı katlettiğini vurguladı. Alman yayın kuruluşu Deutsche Welle, Amerika, Türkiye'den gelen baskıyla P K K saldırısını kınadı başlığını kullandı. Washington'ın Cumhurbaşkanı'ndan gelen baskıya boyun eğdiğini belirtti. P K K'nın elindeki rehineleri öldürmesi üzerine Cumhurbaşkanı'ndan Amerika'ya sert çıkış başlığıyla gelişmeleri sayfasına taşıyan İngiliz The Guardian, Cumhurbaşkanı'nın Amerika'yı P K K'yı desteklemekle suçladığını yazdı. Amerikan Washington Post gazetesi, haberinin ilk cümlesinde Biden yönetimiyle Türk hükümeti arasında kanayan husumetin pazartesi günü patladığını belirtti. Türkiye'nin Amerika'yı suçlamasını ve Büyükelçinin bakanlığa çağrılmasını aktardı. Fransız Le Monde gazetesi, Amerikan Dışişleri Bakanı Blinken'ın Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'yla yaptığı telefon görüşmesinde durumu düzeltmeye çalıştığını, ancak önceki açıklamadan dolayı ilişkilere hasar verildiğini yazdı. Foreign Policy ise Türkiye Cumhurbaşkanı'nın Amerika'nın yorumuna tepki göstermesinin ardından Blinken'ın tekrar güvence vermek için Çavuşoğlu'nu aradığını ve ilişkileri düzeltmeye çalıştığını söyledi. İsrail'in Haaretz gazetesi de Türkiye'nin Amerikan Büyükelçisini bakanlığa çağırdığını kaydetti. Türkiye Cumhurbaşkanı Irak'taki katliamı yapanları Amerika'nın desteklediğini söylüyor başlığını attı. Gelişmeleri iki ayrı haberle ekranına ve sayfasına taşıyan El Cezire, Amerika, Türkiye ile diplomatik atışmayı yatıştırmak için çabalıyor dedi. Ankara'nın günün erken saatlerinde Amerikan Büyükelçisini Dışişleri Bakanlığı'na çağırdığını hatırlattı. Suudi Arabistan merkezli El Arabiya televizyonu da tıpkı El Cezire gibi iki ayrı haber kullandı. Türkiye Cumhurbaşkanı Amerika'yı Irak'takileri desteklemekle suçluyor başlığını tercih etti. Yunan Katimerini gazetesi ise haberinin birine Türkiye Cumhurbaşkanı Amerika'ya karşı destekliyorsunuz başlığını atarken bir diğer haberinde Ankara-Washington ilişkilerinde yeni bir safhaya girildiğini vurguladı. Rus R I A Novosti ise Amerikan Dışişleri Bakanlığı Türkiye'ye S dört yüzleri bırakması için baskı yapıyor başlığıyla yaşanan gerilime değindi. Yayın organına konuşan uzmanlar Washington'ın Ankara'yı S dört yüzler konusunda ikna edemeyeceğini söyledi. Türk-Amerikan ilişkileri ikinci Barack Obama dönemiyle birlikte bozuldu. Özellikle Suriye'nin kuzeyinde P K K'nın Y P G adıyla yapılanması ve Washington'ın onlara silah sağlaması ilişkilerindeki kırılma noktasına dönüştü. on beş Temmuz darbe girişimi, Doğu Akdeniz'de açık şekilde Yunanistan'ın desteklemesi, Donald Trump döneminde İsrail'e her isteğinin verilmesi gibi başlıklarda tansiyonun zirveye çıkmasına yol açtı.
Müttefiksen eğer cevabım net olur. İkili oynayıp Türkiye düşmanlarına destek veriyorsan, ki veriyorsun, bu komik ama ben gülmem. Türkiye Cumhurbaşkanı dünya kamuoyunun bildiği üzere Amerikan eski başkanı Donald Trump'la yakın ilişkilere sahipti. Trump döneminde iki ülke arasında zaman zaman yaşanan gerilimler iki liderin telefon görüşmeleri sonrasında görünürde çözüme kavuşuyordu. Ancak uzmanlar yeni süreçte Donald Trump döneminin aksine Orta Doğu ve Doğu Akdeniz'de jeopolitik ve siyasi olarak farklı görüş ve çıkarlara sahip Türkiye Cumhurbaşkanı ile Biden'ın zaman zaman karşı karşıya geleceğine kesin gözüyle bakıyor. Rusya'dan satın alınan S dört yüz hava savunma sistemleri, F otuz beş jetlerinin tesliminin iptali, Rahip Brunson olayı, Halkbank'ın İranlı iş insanı Reza Zarrab'la ilişkisi ve İran yaptırımlarının yenilmesi, Fethullah Gülen'in iadesi ve Doğu Akdeniz'de NATO müttefiki Yunanistan'la yaşanan gerilim gibi meseleler Amerika-Türkiye arasında uzun soluklu sorunlara yol açtı. Trump'la Türkiye Cumhurbaşkanı arasındaki kişisel yakınlık bu sorunların her zaman önüne geçmeyi başardı. Analistlere göre Biden yönetiminin Türkiye ile ilişkilerde demokrasi ve insan hakları öncelikli bir politika benimsemesi bekleniyor. Türkiye'de halihazırda yaşanan ekonomik krizin yakın bir zamanda olası ekonomik yaptırımlarla daha da kötü bir hale geleceğini belirten uzmanlar, bunun Ankara'nın dış siyasetine de yansıyacağını belirtiyor. A F P haber ajansına konuşan Amerikan Dış İlişkiler Konseyi üyesi Orta Doğu uzmanı Stephen Cook, iki ülke ilişkilerinin iki yönde ilerleyebileceğini söylüyor. Ancak Cook'a göre bunun için iki liderde de beklentiler ölçülü olmalı. Türkiye ve Amerika'nın farklı çıkarları ve değer yargıları olduğunu belirten Cook, iki ülke bazı konularda işbirliği yapabilir ancak birbirlerini bağlayan bir ortak nokta kalmadı, diyor. Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.